Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Gecenin saat kaçı? Ömer saat kaç?
9.
9.
Saat 9. Şampiyonlar şampiyonu Berzan'ın yanına geldik. Bu arada geçmiş olsun, kolu kırılmış. Berzan kendini tanıt, seni tanısınlar. Ömer buraya gel.
İsmim Berzan Ergen. Tanıyan tanıyor zaten.
He, şimdi kuşları verirken anlatacak. Kolu kırık olduğu için ben tutacağım, o anlatacak.
Ha.
Ama kuşlar star.
Kuşlar zaten 3 tanesi hazır yani. Bir tanesi hazır, ikisi de hazıra yakın. Şimdi kolumu kırdığım için araziye gidemeyeceğim. Ya alan uçursun işte, güzel kuşlar yani. Şimdi emek vermeyince bir ay yatınca kuşlar da yani.
Berzan, bu sabuni ne dedin sen?
Bu bak bu hazır. 1,5 saat falan uçuyor. 7'li 8'li kanat sesi çok güzel. 2 metrelere giriyor, tabanlı oynuyor.
Heh. Heh.
Yani bu da tam şöyle söyleyeyim sana 18 tane falan 20 taneye kadar çıkarıyor ama yani biraz daha uçarsa daha iyi olur yani. Çalışkan kuşlar yani.
Alan kupaya uçsun dedin değil mi?
Direkt atsın, hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar sabuni alan direkt kupaya atsın. Dişi herhalde.
Yer hakimiyeti falan erkek. Yer hakimiyeti falan çok güzel.
Erkek mi? Ay maşallah.
9-10 taklayla da iner yerine.
Kuş zaten star.
Evet. Şu kulayı çıkarırız.
Şu mu? Bu dumanlı.
Yok. O dumanlı.
Kulayı da alalım.
Erkek parçalısın. Bu kuşlar yavruluğunda çok atlıyordu.
Evet.
Kanatlarını kestim. Ekeğe getirdim. Nasip olmadı işte. Kolumuz kırılınca.
Bu şampiyonun kardeşi mi?
Ya zaten bu kuşlar yok. Onun kardeşi değil.
He.
Ya zaten bende 3 kan kuş var. Hepsi çalışan kuşlar yani. Çalışmayan kuşu zaten beslemiyor.
Bu ne yapar? Şu an devam ettirecekler.
Bunu uçuracak.
He.
Bu yavruluğundayken güzel, iyi çalışıyordu yani 30-35 tane atlıyordu kuş.
30-35 tane maşallah.
He, şimdi tekrardan devam edecek yani, üstüne gidecek.
Devam ettirecek.
Atışları matışları çok güzel.
Arkadaşlar, kulu erkek bu da herhalde.
Hı hı.
Kulu erkek yavrunu 30-35 tane atlıyormuş. Atışları falan süper, ses soluk.
Kanatları son 3'e geldi diye kestim. Ben dedim ekeğe hazırlarım.
Ha.
Onda geldik kolumuz kırılınca uçuramadık.
Eke'de kısmet bizimmiş.
Ha.
Yani kısmet sizinmiş. Devam edeceksiniz. Kuş mükemmel. Burada şimdi
Orada bir dumanlı benekli var.
bu dumanlı ne yapıyor?
Bu da onun kardeşi. Bu da yarım.
Ha, kullanı kardeşim mi?
Sıktan çıkardım. Gönül rahatlığıyla alıp uçurabilirler. Sesli soluklu atımları çok güzel.
Arkadaşlar
2,5-3 saat havada kalıyorlar.
2,5-3 saat havada kalıyor. Bunlar çok çalışkan kuşlar. Sesli soluklu.
Ya hep kupa alan kuşları şeydir yani.
Deparlı kuşlar. Ay maşallah.
Zaten seceresiz kuş sokmuyor kümese.
Ay sıkılığına bak. Kurban olayım.
Ya öyle şeydir. İyi kuşlar yani. Atımlı, yüksek uçumlu bir kuş.
Şimdi burada şampiyonun kardeşi hangisi?
Şu kanadı makaslı olan var bak.
Bu kaç tane yapmıştı?
Ya bu kuş yeni başlamış. Çok atlıyordu. Bunu mecburen 5 tane yavru birden havaya kalkınca bir beyazım hatta atmaca götürdü. Bunun kardeşiydi.
Heh.
Mecburen yerde makaslı kuş kalmayınca Kesmek zorunda kaldım yani.
Şampiyonu kardeşi dedim mi?
Evet, bu kuşlar 40 tane.
Şampiyon kaç tane atlamıştı? Arkadaşlar 40 tane atlayan kuşun kardeşi, birebir kardeşi değil mi?
Tabii tabii. Bunun geçen sene mesela kula kız kardeşini de uçurdum.
Hazır mı bu?
O da çok 30-35 tane atlıyordu.
Bu hazır mı?
He?
Hazır.
Bu hazıra yakındı yani. Artık sokulmalara başladı. Mecbur kestim.
Arkadaşlar yerde kanadı kesik kuş olmadığı için mecburen kesmiş.
İki tane atmaca birden geldi.
Devam ettireceksiniz.
Kuşlara saldırınca mecbur.
Bilginiz olsun, kuş çok güzel. Kula dişi.
Alsın uçursun. Pişman olmaz.
Benekli kula değil mi bu?
Yok, dumanlı benekli.
Dumanlı.
Dumanlı. Karanlıkta kula gibi gördüm ama kuş da kuş.
Dişi o kuş.
Mükemmel.
Kanadını alacak. Kanadı geldiğinde antrenman alacak,
Alana hayırlı uğurlu olsun.
Kanat verecek, uçuracaksınız.
uçuracak.
Büyük kadar ömrü olsun.
Bak geçen bir tane mavi bir kuş uçurdum kupaya.
Evet.
Yani şanssızlık son dördüncü kanadını atmış. 100 tane yakın girdi. TGF'deki hakem abiler biliyor zaten. Bu da onun kız kardeşi havai başta bulutun içinde çalışıyor yani. 3-4 güne indirir yani.
Arkadaşlar bunun kardeşi 100 taneye yakın atlıyormuş. Hakemler şahitmiş. Bilginiz olsun.
Yani kuş yani yarım takla döndü. Üstleri bağlayamadı.
Heh.
Sıkıntılıydı hayvan kanat attığı için.
Heh.
Son 4'teydi. 3'e gelmiş yani ne yapacak?
Bu da havayı başta mükemmel oynuyormuş. Az zaten kuşu eline aldığın zaman ben diyor kuşum.
Yani güzel taklalı bir kuş. Bulutlarda geziyor şu anda 13-14 takla oynuyor.
Ey maşallah. 13-14 takla şu an havada.
Yani 2-3 gün, 2-3 gün 4 gün böyle bir alıştırdıktan sonra dumanlı benekli
Bu da dumanlı değil mi?
Dumanlıdır.
Heh, dumanlı benekli dişi.
kuş. Çok atlayan kuşlar bunlar ya sayı olarak yani abartı diyorum yani.
Evet. Abiler bunlar yayına çıkacak. Kendinize iyi bakın. Berzan bir şey diyor musun? Alan ne yapsın bu kuşları?
Vallahi herkese vallahi güle güle uçursun, beslesin, kaliteli kuşlar yani. Benim kendi kuşlarım.
Kimse almasa ben besleyeceğim. Onu da söylüyorum.
Besle uçur yani, ben kuşların arkasındayım.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ömer kapatabilirsin.